Selam dostlar, yine ben, Albion'un en kayıp oyuncusu. Bugün X B C ile birlikte Avalon'un kapısını tıklatıyoruz. Ama önce sırada hayatta kalma ihtimali yüzde beş, pişman olma ihtimali yüzde yüz olan bir Abyssal Depth gezisi var. Kapı açılıyor ve cehenneme hoş geldiniz. Bazen sadece bir kapının açılmasını beklersin ama o kapı seni hayatta tutacak olan değil de mezarını kazacak olan olur. İzle. Evet, daha kapının gıcırtısı bitmeden Abyssal Depth bize dedi ki gelin de ruhunuzu alayım. İlk dakikadan yerdeyiz dostlar. Ben diyorum zaten, bu yaratıkların terapiye ihtiyacı var. <laughs> Bizim de grup terapisine. Evet, bu Tormented Stranger bizi tanımış olmalı ki içeri girer girmez uğurladı bizi. Tecrübeliydik ama oyunun da bize tecrübe yaşatmaya niyeti vardı belki de. Fort Sterling'e dönüş, market alışverişi. Dedik ki bu iş böyle olmayacak. Sekizlik, yedilik itemleri bırak, biz beşliklerle yolumuza bakalım. Fakir ama gururlu bir yolculuk başlıyor. Abyssal olmadı. Avalon olur mu bilmiyoruz. Ama artık kaybedecek pek bir şeyimiz yok. Karar verildi. Avalon'a gidiyoruz. Ha şimdi öldük, ha şimdi öleceğiz derken tam bu sırada bir sandık açıyoruz ve bana sekiz bir item düşüyor. Şansım döndü mü ne? Tam beş yüz yirmi sekiz kaydı. Hemen bankaya koşup eşyaları güvenceye alıyoruz. Sonrasında X B C yollarımızı ayırıyor. Ben mi? Tek başıma Avalon yollarına düşmeye karar veriyorum. Yeni bir harita, yeni bir hedef, tek başına bir macera. Hadi bakalım.
Evet, üzerime kötü itemleri taktım. Bugün tek başıma gideceğim bakalım. Yürek yolu. Yürek yedim.
Önce yolum Meltwater Delta'ya düşüyor. Harita harita dolaşıyorum. Bir yandan da haritalar beni çağırıyor sanki. Gel buraya, kaybol diyorlar. Blacks'e geçiyorum. Yol üstünde birkaç adam görüyorum. Açıkçası bu çocuklar beni gömmeden kaçayım diye düşünüp portalı bırakıp ters yöne gidiyorum.
Bu adam beni kovalıyor kesin ya. Adamdan kaçacağım diye portaldan uzaklaştım.
Ve işte Avalon'un içindeyim. Birkaç yeşil sandık denemesi. İlkini biri açmış. İçine de çöp bırakmış. Sağ ol kardeşim. İkinci sandık, oradaki boss'a takılıyorum. Üzerim kırılacak diye tırsıyorum. Geri mi dönsem, devam mı etsem?
Tam öldürmek üzereydim. Çıksaydım keşke onun içinden ya.
Dikkatli oynarsam başaramayacağım.
Yani bu adam boss değil ama kendini öyle sanıyor. Büyü yolluyor, ışık patlatıyor, kıyafetlerinden bile kibir akıyor. Ve ben öylece karşısındayım. İlk vuruşu ben yaptım, sonra o karşılık verdi. Sağdan kaçtım, sola fırladım, Q'ya bastım, E'ye gömdüm. Kombomu kusursuz yaptığımı düşünüyorum. Kusursuz kurdum derken canını sıyırdım. Resmen milim kaldı. Tırnağımın ucu kadar canı vardı. Tam o an kendimi galibiyetin eşiğinde sandım ama işte o saniye oyun kaderi yazdı. O minicik ışık topu gönderdi ya, hop yere serildim. Knockout. F P S altmış ama kalbim yüz yirmi atıyor. Ping seksen bir ama sinirim dokuz yüz doksan dokuz. Ve ben orada kırık eşyalarımı düşünerek yerde yatarım. Belki ölmedim ama gururum darbe aldı. Yine de bir karar verdim. Bu manyaklarla uğraşmak yerine Black Zone'a, solo dungeon'a gideceğim. En azından orada öleceksem kendi hatam yüzümden olur. Ama şunu bilin, o Magnus'un canı milimlikti milim. Ve bu savaşı bir gün kazanacağım.
Yalnızlığın içine oyan o uğultuyla adım attım içeriye. Hidden Caverns. Ama ne kadar gizliyse içerisi bir o kadar da tedirgin edici. Girişte sadece taş değil, sanki zamanın kendisi çökmüş üstüme. Adımlarım yankılanıyor duvarlarda ama bir garip. Sanki yalnız değilim. Sanki ben adım attıkça birileri nefes alıyor karanlıkta. Her köşe, her dönüş belki burada bir pusu vardır diye bakınıyorum. Gözüm minimap'te ama kulaklarım dipsiz bir sessizliğe alışmaya çalışıyor. Derken karşımda dev gibi bir yaratık. Ama hayır, henüz boss değil bu. Gene de saygı duymam gerekiyor. Çünkü ilk hata son ölüm olur burada. Bir yandan savaşırken aklımda hala biraz önceki Avalon Magus var. Milim canı kalmışken yere serilmiştim. Bu defa öyle olmayacak diyorum. Bu defa ya ben geçeceğim ya da bu dungeon beni gömecek.
Harika oynuyorum diye düşünüyorum. Harika oynuyorum. Boss'a da geldim. Etrafımda kimse yok. Çok canım acıdı. Başardım.
Ve böylece bir dungeon daha bitti. Sandık hayal kırıklığı, savaşlar kalp krizi gibiydi. Ama üstüm kırılmadı ya, ona şükür. Albion'da her şey bir risk ve ben hala buradayım. Bir sonraki bölümde ya daha zengin ya daha sinirli döneceğim. İzlediğiniz için teşekkürler, kendinize iyi bakın ve unutmayın, loot kötüyse içerik güzelleşir.